Bizi dizelim.
Tamam gel.
Hangi?
Gel bu evimize bakalım. Diğer evimiz nerede Asya bizim?
Anne ben bunu dizdim, bunu ben dizdim.
Dizdin mi?
Evet. Bak.
Diğer evimiz nerede acaba? Onu getirelim.
Diğer evimiz, küçük evimiz vardı. O nerede?
Bir bakalım. Evet.
Getir.
Evimizi getirdik.
Evet ama bunların eşyaları kaybolmuş.
Onların eşyaları kutunun içindeydi. Şurada.
Al bunu.
Getir bakalım onu da. Tamam.
Bunlarla oynar.
Onu da koy şunun yanına. Şuraya koy onu. Bunu da buraya koyalım. Tamam. Eşyalarını getir.
Eşyaları,
Bak burada.
eşyaları şuraya dizeyim.
Evet, diz bakalım eşyalarını.
Hı hı.
Ben de dizebilir miyim?
Wow. Hı hı.
Ha bak şey var.
Evet.
Sıvı sabun.
Evet. Ay burası çıkmış.
Neresi?
Burası.
Çıkmamış.
Aman.
Aa, bunu ters koymuşsun sen Asya.
Hı hı.
Bu ters, bak klozet yukarıda. <laughs> Onu düzelt çabuk.
<laughs> Burası kırılmamış.
Evet, ters koymuşsun o yüzden.
<laughs> Çok komik.
Komik Asya ya.
<laughs>
Klozet ters çevirmiş.
Evet. Bu çok komikti.
Evet, bir bakalım başka neler var. Ha bak Asya.
Aa,
Fön makinesi. Bu da. Bu neydi? Bu bilmiyorum. O ne Asya ya? Ne ki o?
kıyafet.
Kıyafet mi?
Kıyafet.
Katlanmış kıyafet herhalde.
Kıyafet değil.
Al bakalım şampuanı.
Şampuanı buraya.
Tamam.
Bir de bunları şuraya.
Bak bu da var. Sıvı sabun. Bunu banyoya koy istersen.
Sabunu kesin. Ay olmadı. Bunu çıkartayım.
Lavaboya da bir tane koy anneciğim.
Lavaboya koyamam.
Şu sabunu da. Evet, oraya koy.
Sabun. Hayır. Bunu buraya.
Tamam. Bebeğimizin tarağı. Bakalım başka neler varmış. Aa bak sabun. Sabunu buldum.
Tabağı nerede?
Bu da saç kremimiz. Banyoya koyman gerekiyor.
Banyoda şurada kalsın.
Deterjan. Bu da diş fırçalık.
Diş fırçalık değil bu.
Ne?
Bardak.
Tamam, diş fırça, diş fırçanın macununu oraya koyabilirsin.
İçine mi?
Evet, tarağı da koyabilirsin.
Ama diş fırça yok.
Onları da bulacağım şimdi. Al bakalım, bu da makinenin şu üstüne koyabilirsin deterjan. Evet, başka ne varmış? Aa bak buldum, gördün mü?
Aa, diş fırçayı mı?
Diş fırçası.
Hı hı. Diş
Başka yok herhalde. Aa bak sprey de var.
Onu koy yerine.
Bu da çamaşır spreyi mi bu? Ne ki bu Asya? Evet.
Çamaşır spreyi.
Bak bunlar da bunlar da havlularımız.
Evet. Ama bir tane havlumuz vardı.
Katlanmış. Evet, bir tane daha var burada.
Evet.
Evet. Tamamdır. Bu kadardı değil mi?
Evet. Ama şey şuradakiler nerede?
Oradakiler kaybolmuş. Sen kaybettin değil mi?
Ben kaybetmedim.
Tamam. Neyse. Bebeklerimizi getir bakalım, bebişleri.
Tamam. Küçük bebekleri getirelim.
Evet. Elbiselerini çıkartalım. Bunların elbiseleri çok kirlenmiş Asya.
Evet, ayakkabıları da kaybolmuş.
Evet, makineye atalım. Çamaşır makinesine atalım, yıkansın.
Evet. Ama bu deniz kızının üstü çıkmıyor. Bunu koyayım.
Tamam. Bunun eteğini çıkar o zaman.
Tamam.
Bunun da zaten eteği var.
Kelebeğini çıkartayım. Çıkartamıyorum.
Bebeklerimiz bugün biraz çıplak kalmış. Kıyafetleri yok.
Evet.
Tamam, onu hemen makineye at bakalım.
Tamam.
Bunu da çıkar, bu eteğini.
Tamam. Bunun kil, kilotu mavi.
Evet, mayosu mavi.
Evet. Çıkardım bunu da.
Tamam, makineye at, çamaşır makinesine.
Atamıyorum sana. Bu kocaman ya, atamıyorum.
Ay tut, düştü. Tut bunu.
Tamam, kapağını kapat bakalım.
Ay bırakalım.
Koy onu da. Dur ben tutayım, sen koy. Tamam, bas bakalım.
Oluyor. Açılıyor bu.
Evet, çünkü bir tane atalım. Şunu sonra atarız. Bunu atalım. Tamam, bunu kapat. Şimdi.
Ama bırakalım.
Ben tutuyorum, sen kapat.
Tamam.
Tamam. Evet, bas bakalım çalışsın.
Bastım.
Yıkanıyor, evet.
Aa, bunları takmadık.
Aa evet, onlardan da dök biraz.
Tamam. Tamam.
Tamam, şimdi iyice bir yıkansın. Bebeğimizi de al bakalım. Şu bebeklerin yanına götür. Aa, bunun mayası çok güzelmiş Asya.
Ne? Bunun mu?
Evet, mavi. Diğerinin de mavi, su yeşili.
Hı hı. Bu mu?
Evet, diğeri de zaten deniz kızı arkadaşlar. Göster bakayım deniz kızını.
Bakın arkadaşlar, deniz kırmızımı baba aldım.
De- evet, bu deniz kızı. Diğerleri de peri kızları herhalde.
Evet. Ama bunun saçını
Şöyle. Bunların kıyafetlerini çamaşır makinesine attık, yıkanacak.
Evet. Ama bunun mayası çok güzel. Ben bunu seviyorum.
Evet, çok güzelmiş. Ben de çok beğendim.
Hı hı.
Onları evlerine götür şimdi. Aa, bitmiş çamaşır makinesi. Açalım.
Evet.
Dur buradan şey alalım ama. Sepet alalım. Al, çıkar sepeti.
Evet. Bunu mu? Ama buna sığ, sığıyor.
Evet.
Bunu alayım.
Tamam, onu al.
Buna sığacak mı? Sığdı.
Tamam.
Buraya asılmaz mı?
Şimdi balkona götür Asya'cığım. Hayır hayır, oraya değil. Elbiseyi asacaksın ki kuruyacak. Bak şuraya asabilirsin. Çıkar. Kovadan çıkar. Şuraya asabilirsin balkona.
Hayır. Ben buraya asacağım.
Ko- kovayı çıkar.
Böyle
Kovadan çıkar, kovadan elbiseyi.
çıkarmayacağım, çıkarmayacağım.
Ama öyle kurumaz ki elbise, ıslak kalır.
Böyle ıslak kalmaz.
Sonra ütülememiz gerekiyor. As bakalım balkona. Tamam, orada kalsın, kurusun, tamam mı? Bunu da koy yerine.
Şimdi bunu.
Ah, düştü. Gerçi koyma, burada kalsın. Diğerini de zaten çıkaracağız, olur mu? Onu da koy.
Bu sığmıyor mu? Bu kocaman.
Evet, kocaman etek ya.
Evet.
Çek bakalım elini. Tamam.
Aa!
Şöyle kalsın.
Bunu ya.
Tamam, ondan da dök biraz.
Tamam.
Dök bakalım ondan.
Tamam. Kapatalım. Böyle kalsın. Diğerini getir. Diğer elbisemiz kurumuştur. Onu getir.
Aa, düştü. Açıldı o da. Açıldı.
Tamam, bir şey olmaz. Şimdi elbisemizi getir, ütüleyelim hemen şuradan. Açalım şu ütüyü.
Hı hı.
Evet, bu bizim ütü masamız.
Hı hı.
Asya şimdi ütüleyecek bebeğimizin elbisesini.
Hı hı.
Tamam.
Al bunu.
Ver bakalım.
Hı hı.
Bebeğine giydir onu.
Giydiremem, sen giydir.
Ver bana, ben tutayım, sen ayağını geçir.
Tabii. Bekle, şurasını açayım, olmamıştır.
Mis gibi kokuyor ya.
Hı hı. Ay, kaçıyor.
Ah, giydir. Tamam.
Elleri var.
Ellerini kaldır. Evet. Aferin Asya'ya. Tamam. Diğerini de ütüleriz birazdan. Kurusun, tamam mı? Evet, ütü masamızı kapatalım şöyle.
Bu çok güzel oldu.
Evet, çok güzel oldu. Bakabilir miyim?
Bak.
Mis gibi. Dur birazcık da parfüm sıkalım. Gel bakalım. Tamam.
Hı. Bu otursun şurada. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.